İşin en garip tarafı ne biliyor musun? Bu yapıya, bu duruma en fazla sahip çıkan da ben maneviyatçıyım, ben okumuşum, hafızım, hocayım, şeyhim diyen insanlar. Burası of, burası Allah dostlarının, alimlerin, okumuşların bol olduğu yer. Geçtiğimiz seçimde değerli kardeşlerim, televizyonda birkaç defa tekrarladım. Bütün hocalarıma sesleniyorum. Bütün şeyh efendilerine sesleniyorum. Ellerinden öperek sesleniyorum. Ben AK Parti'ye geçmek istiyorum. Nefsim öyle istiyor. Canım öyle istiyor. Ama on üç seneden beri bir fetva aradım, bir ibare aradım, bir ayet aradım. Olmadı, bulamadım. Bunu bulan bir şeyh efendi varsa, hoca efendi varsa, alim varsa ne olursun beni çağırsın, beni uyarsın, bu fetvayı, bu ibareyi bana versin. Ben de geçeyim AK Parti'ye. Şayet böyle bir şey olursa söz veriyorum, bu ekranlarda çıkacağım. O hocamıza teşekkür edeceğim. Allah razı olsun, ben burayı bulamamıştım diyeceğim ve ona dua edeceğim. İki üç defa bu çağrıyı yaptım. Tabii ses de çıkmadı bir yerden. Seçimden sonra gene mahallede oturuyoruz. Gene hocaların tutumlarından, davranışlarından bahis, bahis konusu oldu. Ben böyle bir şey dediğimi ama hiçbir hoca efendinin bana bugüne kadar cevap vermediğini anlattım. O mahallede oturan bir kardeşimiz, Trabzon'daki e, önemli cemaatlerden bir tanesinin mensubu, dedi ki sen hoca efendiye dedi uğradın mı dedi. Hangi hoca efendiye? İşte falan hoca efendi. Ahmet Yaşar Hoca Efendi değil yani, öyle yapmayın yani, bilinsin diye altını çizerek söylüyorum yani. Onun dışında bir cemaat. Sen dedi hadi gidelim hoca efendiye dedi, sana onun ayetini söyler dedi. İbaresini söyler. Öyle mi? Öyle. Kalktık. Hakikaten aynı böyle tam, tam mizansen bir hal değil. Bindik minibüsler, dolmuşa gidiyoruz şimdi meydana. Hoca efendiyi ziyaret edip bana bu işin ayetini söyleyecek. Dedi ki nasıl sorayım soruyu hocam dedi. Dedim Ahmet abi nasıl işine geliyorsa kolayına öyle sor. Tamam dedi. Yalnız bir şey söyleyeyim sana dedi. Bak gidiyoruz hoca efendinin yanına. O senin şeyhun. Orada ayetlerle konuşacağız. Ben e, olur ki o başlar agresifleşmeye, başlar kızmaya. Yani sonra deme bana ki hoca efendiye saygısızlık ettin deme dedim yani. Tamam dedi. Öyle şey mi olur? Tamam ben hakkı arıyorum. Gittik hoca efendinin, neyse uzatmayalım. Bir hoca yoktu. Öbür hocanın, daha medresenin en büyük hocasının yanına randevuyu aldık. Hoca efendinin yanına çıktık. Oo dedi İbrahim Hoca, hoş geldin, safa geldin ya. Sağ ol hocam. Ya nerelerdesin dedi, sen çok zamandır seninle görüşemiyoruz dedi. Dedim hocam dedim, ben dedim cihat karargahında takılıyorum dedim. Herhalde tevafuk edemedik dedi. He he dedi, biz de dedi burada dedi cihad ediyoruz dedi medresede. Biz de dedi cihad ediyoruz deyince, değerli hocam dedim, biliyorsunuz dedim, medreseler Kur'an kursları dedim, ilim karargahları. Yandaki cami dedim, ibadet karargahı. Hoca, aşağıda hoca efendinin dergahı dedim, orası dedim zikir karargahı. Ben cihat karargahından bahsediyorum. Ya dedim neresi dedi cihat karargahı dedi.
Dedim dört tane partisi kapanan ve her kapatılmada bunlar Kur'an nizamına hakim kılacaktır diye partisi kapanan hangi görüş var dedi. Hangi parti var? Ha ha dedi, Saadet Partisi dedi, Milli Görüş dedi. E ha öyle değil mi dedi. E tabi dedi. Bu sefer dedi ki, e Ahmet Efendi dedi, sebebi ziyaretini öğrenebilir miyim? Soruyu sordu ona. O da dedi ki, hocam dedi, bu İbrahim Efendi benim için söylüyor. Bizim mahallede oturuyor, çok iyi bir hoca efendidir diyor. Çok değerli bir kardeşimizdir diyor. AK Parti'ye geçmek istiyor. Ama bir türlü ibaresini bulamadı, ayetini bulamadı. Sen buna ayetini oku, ibaresini oku da AK Parti'ye geçsin. AK Parti'ye geçerse dedi çok faydalı olur bize dedi. Sen oku ona dedi ibaresini dedi. Onu deyince görmenizi isterdim. Tabi Hoca Efendi'nin böyle yüzü bir gitti geldi. Yani adeta dedi ona ki ya sen bu adamı buraya bunun için mi getirdin yani? Şimdi yaptığın iş oldu mu yani? Zaten biz zorlama gidiyorduk yani. Tevil ile zanla gidiyorduk. Sen şimdi yaptığın işe bak ama tabii öyle diyemedi ona tabii. Ama haleti ruhiyesinden, yüz hatlarından bunu anlamak mümkün. Durdu böyle. Dedi ki hocam dedi biliyorsunuz dedi, parti dedi bir din değil dedi. Parti dedi bir vasıtadır dedi. Öyle değil mi hocam dedi. Bunu böyle kabul etmemiz gerekmez mi dedi. E tabii ki hocam dedi. Allah razı olsun ne güzel konuşuyorsun dedi. Tabii ki dedim. Parti din değil dedim. Parti dedim bir vasıtadır dedim. Ama hocam takdir edersin dedim. Burada otogar var dedim şimdi. Bu otogarda dedim vasıtalar var. Bir tanesi İstanbul'a gidiyor. Biri Erzurum'a gidiyor. Biri Diyarbakır'a gidiyor. Birisi Paris'e gidiyor. Birisi Londra'ya gidiyor. Birisi Washington'a gider. Birisi Mekke'ye, Medine'ye gider dedim. Hepsi ayrı ayrı yerlere gidiyor. Sen dedim otogara gittiğin zaman hangi vasıta nereye gidiyor sormadan dedim önüne gelen arabaya biner misin dedim vasıtaya. Yok dedi, sorarım. E ha ben de gidiyorum soruyorum. Mekke'ye, Medine'ye giden tek vasıta saadet vasıtasıdır. Ha bu Ahmet abiye diyorum ki Ahmet abi gel şu saadet vasıtasına binelim de Mekke'ye, Medine'ye gidelim diyorum ona. O da diyor bana ki yok yok şimdilik biz Avrupa'ya gidelim sonradan bakarız diyor. Doğru demiyor muyum hocam dedi. Tabii hoca işi tabii tekrar olmadı. Değiştirdi işi bu sefer. Ya hocam dedi yani bunlar dedi sizden ayrıldı dedi hocam. Öyle değil mi dedi yani. Bunlar dedi milli görüşten ayrılma dedi bu şimdiki iktidar, iktidarda olanlar. Öyle değil mi? E hocam Allah razı olsun ne kadar güzel konuşuyorsun. Tabii bak milli görüşten ayrılma bu kardeşlerim. Zaten o da söylüyor. Ben milli görüşten ayrıldım. Gömleği de çıkardım. Milli görüşte hiçbir ilgim kalmadı. Bak sen de söylüyorsun. Ben de öyle söylüyorum. Ama sen ne hikmetse bir türlü bu pencereden bakamıyorsun. Yani bunların milli görüşte hiç uzaktan yakından bir ilgileri olmadığını, hakikaten bizden ayrıldıklarını bir türlü kabul etmiyorsun dedi. Hoca bir daha gene bozuldu. Dedi ki hocam dedi, buyur dedi. Biz nereden geliyoruz biliyor musun dedi. Nereden geliyorsun hocam dedi. Şu yandaki dershane var ya dedi. Evet dedi. Şu dershaneye dedi jandarmalar dedi, botlar ile çizmelerle geldiler dedi. Bizi teftiş ettiler dedi. Şimdi öyle mi dedi. Rahat ettik dedi. Arayan yok, soran yok. Burada dedi güzel güzel dedi. Kur'an'a hizmet ediyoruz dedi. Şimdi farklı dedi yani. Bak nereden geliyoruz dedi hocam dedi.
Dedim Allah getirdi tabii aklıma. Dedim değerli hocam, o çizmelerle potlarla dedim tersanelere girenler var ya dedim. Evet dedi. Onlar dedim artık bundan sonra tersanelere girmiyor dedi. Ya dedi onlar dedim çıtayı yükselttiler artık Mescid-i Aksa'ya tadantılar dedim. Bunlar Mescid-i Aksa'ya giriyorlar çizmelerle. Biliyorsun değil mi hocam? O günlerde de biliyorsunuz Mescid-i Aksa'ya Yahudi askerleri girmiş idi. Dedi ki ya hocam dedi kazanamazsınız dedi hocam dedi. Kazanamazsınız. En iyi parti Saadet Partisi. En dindar parti Saadet Partisi. En tecrübeli parti Saadet Partisi. En ihlaslı, en bilgili parti, işin ehli Saadet Partisi. Doğru. Ama kazanamazsınız dedi hocam. Azsınız, az. Dedim değerli hocam, bir defa kazanmak sana göre nedir dedim. Kazanmak dedim haktan yana olmak değil midir? Kazanmak haktan yana olmaktır. Öyle değil mi? E, evet dedi. E bir de diyorsun ki azsınız diye. Öyle mi hocam? Evet dedi. E Allahu Teala dedim En'am suresi yüz on altıncı ayeti kerimede buyuruyor ki ve in tutu ektere men fil erdi, eğer yeryüzündeki çoğunluğa tabi olursanız yudilluke an sebilillah, sizi Allah yolundan sapıttırırlar dedi. Allah böyle diyor. Doğru mu mana verdim hoca efendi? Evet, Ahmet kardeşim bilmiyor ya manasını. Onun için evet dedi, doğru mana verdim. Ve işin ilginç tarafı dedim, ayetin devamında diyor ki in yettebiûne illa zanne ve inhum illa yahrusun. Hemen ancak bu tabi olmayı dedim zanla yaparlar dedim. Zanna dayalı olarak yaparlar. İn yettebiûne illa zanne, aman ancak bunu zan üzere yaparlar. Bak sen deminden beri zan yapıyorsun dedim. Diyorsun ki en iyi parti Saadet Partisi, en dindar parti, en oy verilecek parti Saadet Partisi, en gönül rahatlığıyla oy vereceğimiz parti Saadet Partisi, ama zannıma göre bu sefer AK Parti'ye vermemiz lazım diyorsun. Sen şimdi zan yapmadın mı hocam dedim. Bu ayet-i kerimeyle karşı karşıya kalmam kalmış olmuyor musun hocam dedim. İnhum illa yahrusun, aman ancak diyor Allah onlar halis olanlardır. Yani yalancılardır dedim hocam. Doğru mu mana verdim? He dedi, doğru mana verdim. E hocam dedim. Dedi ki ya dedi hocam dedi sen dedi hiç Halk T V'yi dinledin mi? Ulusal T V'yi dinledin mi? Ne var dedim. Ha dedi sen git onu bir dinle dedi. O zaman anlarsın dedi AK Partisi ne olduğunu. Ya hocam dedim ben dedim edille-i şeriyenin dört olduğunu bilirdim. Kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyas-ı fukaha. Meğer şimdi beş olmuş. Beşincisi da Halk T V'yi dinlemek veya Ulusal T V'yi dinlemekmiş. Böyle bir şey mi var hocam dedim ya. Dur ya böyle. Dedi ki ya dedi bunlar dedi hiçbir iyilik yapmadılar dedi. Hiçbir hizmet yapmadılar mı şimdi Allah aşkına? Yapmadı olur mu dedim hocam. Aa yapmadı olur mu? Yaptı dedim. E ne yaptı dedi? Bak yolları yaptı dedim. Tünelleri yaptı dedim. Hastanelerin kalebodurlarını yeniletti dedim. Efendim sana üç geçit, viyadükler, üç geçitler yaptı dedim. Tamam yaptı. Ama dikkatini çekmek istiyorum dedim. Bak bu kadar güzel yollar yapıldı dedim. Ama bir tane bizim arabamız yok. Bir tane yerli otomobilimiz var mı Allah aşkına söyle bana dedim hocam. Ama yerli otomobilimiz yok dedi ama uçak yap, yaptılar dedi. Helikopter yaptılar dedi. Tank yaptılar dedi. Hocam dedim Allah için dedim söyle dedim. Uçak yapmak mı zor dedim.
Otomobil yapmak mı zor? Allah için konuştu. Dedi ki e, uçak yapmak daha zordur. E uçak yapmış da dedim, otomobil yapamıyormuş. Cep telefonu yapamıyormuş. Şu beğenmediğin İran bile otomobilini yapıyor. Cep, cep telefonunu yapıyor. Her şeyini yapıyor dedim hocam. Allah aşkına dedim hocam. Bak sen deminden beri benimle konuşurken havuz medyasından, işbirlikçi medyadan etkilendiğim besbelli. Çünkü onlar da aynı şeyleri millete anlatıyorlar. Eskiyi gösteriyorlar, ölümü gösteriyorlar, hastalığa razı etmek istiyorlar. Öyle değil mi hocam dedim. Sen dedim haber kaynaklarında yanlış. Oysa ki Allah demiyor mu ki Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikum binebeyin fetebeyyenu. Fasık size bir haber getirdiği zaman da onu araştırın demiyor mu Cenab-ı Hak? E he, e sen Milli Gazete okuyor musun? Yok dedi, okumuyorum. T V beş dinliyor musun? Yok, dinlemiyorum. E tabi T V beş dinlemeyip de A kanalını dinlersen, Kanal yirmi dördü dinlersen dedim. E tabii ki böyle konuşursun dedim. Onun için haberi araştırın diyor Cenab-ı Hak. Sen hiç araştırmadın dedim. Böyle gidiyorsun dedim. Durdu böyle. Hocam dedi ders alacağım dedi. Ders geçiyor şimdi. Kalk git diyor bana şimdi hoca efendi. Dedim hocam Allah razı olsun ben kalkıyorum dedim. Gidiyorum. Ama sana bir şey söyleyeyim dedim. Dedi buyur. Hocam dedim niye dedim öyle yakasız gömlek giyiyorsun da dedim. Ha böyle benim gibi kavurlara benzeyen dedim yakalı gömlek giymesin dedim. Dedi onda şüphe var dedi. E değerli hocam dedim. Bir gömleği giymekte dedim şüpheden kaçınıyorsun da hakkında bu kadar net belgeler olan bir meselede niye hiç şüphe etmiyorsun? Ya niye demiyorsun ki ya bu Saadet Partililer öyle şeyler diyor ki ya bunların bir tanesi doğru ise ya biz bu partiye oy veremeyiz. Yok eğer doğru değilse de bu saadetçiler yalan konuşuyorsa o zaman bu saadetçilerin selamı da alınmaz. Niye bunu araştırmıyorsun hocam? Zaten sen eğer böyle bir şey olsa Saadet Partisi hakikat dışı bir şey yapsa, bir bilgi verse zaten onlar alıp düşer onu yollara bizi linç ederler dedim sanki. Bak dedim hocam Allah aşkına sana söylüyorum. Bak bu işin şakası şukası yok. Öyle iyidir iyidir demeyle bu iş geciktirilecek bir iş değil dedim. Peki yani işi de ehline vermek lazım. Bir cümle arasında uzun bir sohbetin arasında işi de ehline dedi vermek lazım. Bak dedim hocam ne güzel konuşuyorsun Allah razı olsun. Önünde de şöyle kalın bir kitap var. Ders oku diyor ondan. Şimdi dedim hocam zaten Allah innallaha ye'murukum en tu'eddül emanati ila ehliha. İşi ehline verin diyor Cenab-ı Hak. Nisa suresi elli sekizinci ayet-i kerimede. Zaten böyle söylüyor. Öyle değil mi dedim? Evet. Şimdi dedim ben sana desem ki hoca efendi buyur aç o kitabı bakayım. Aç oku bir ibare okusan. Efendim sonunu üstün değil de esfe okuyacaksın. Oranın sonunu ötre değil de üstün okuyacaksın de, diye sana akıl vermeye kalksam bu haddi aşmak olmaz mı hocam? Olur değil mi? Niye? Çünkü o işin ehli sensin. O ibareyi en iyi okuyabilecek sensin.
Bu böyle de dedim. Peki niye demesiniz ki siyaset ilminin ehli, üstadı, şeyhi Erbakan hocamızdır ve onun talebeleri milli görüşçülerdir. Niye söylemiyorsunuz? Niye bunu böyle kabul etmiyorsunuz? Bu ayeti burada böyle niye tefsir etmiyorsunuz? Onun için hoca efendilere sesleniyoruz. Değerli hocalarımız, siyaset ilminin üstadı Erbakan hocamız idi. Ve onun muritleri diyelim, onun talebeleri, onun öğrencileri milli görüşçüler. Onun Ankara'daki kurmay kadroları. Siyaset ilminin üstadı, ehli bunlardır. Lütfen Allah aşkına bu ayeti kerimeye göre işi ehline verin ayeti kerimesini doğru anlayalım. Lütfen haksızlık yapmayalım. Bizim dediğimiz bu. Onun için kardeşlerimiz zan üzerine bir karar vermeye kalkmasınlar. Ne diyorlar hoca efendiler şimdi? E iyi iyi. İyi gidiyoruz. Çocuğumu Kur'an kursu hocası yaptı. Başka? Bakan aradı beni. Milletvekili mesaj çekti bana. Bakanla görüşüyorum canım. Milletvekili geldi elimi öptü. İyiydi iyi, iyi gidiyor iyi. Eskiden böyle bir şey yoktu. Ya senin elini niye öpüyor kardeşim? Senin elini öpmesinin sebebi seni yoldan çıkarmak, seni haktan sapıttırmak. Niye bunu böyle düşünmüyorsun? Niye şimdiye kadar öpmüyordu elini? Niye bu dış güçler, bu siyonist güçler eğer senin dediğin gibi ise AK Parti gibi, AK Parti yöneticileri gibi İmam Hatip mezunu, hanımı türbanlı bir başbakana, bir idareciye, cumhurbaşkanına niye razı oldular? Niye onu orada tutmak lüzumunu hissediyorlar? Bunu niye düşünmüyorsun? Şüpheniz olmasın ki milli görüşün önünü kesmek için bunu yapıyorlar. Sen de hala iyidir iyi, zanla, teville bunu yapıyorsun hocam. Allah aşkına bak vebalın var, vebaliniz var. Bu işi lütfen bir daha değerlendirin dedik. Ve oradan kalktık, çıktık dışarı gittik. Yani oradaki görevimizi de yaptık.